Merhaba arkadaşlar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Hercai'nin başarılı ismi Akın Akınözü ile beraber yeni videomda hoş bulduk. Hercai'nin hemen ardından Kaderimin Oyunu dizisine çekilen Akın Akınözü'nün yeni görüntüleri geldi. Yeni paylaşımları, yeni görüntüleri buyurup kanalımda sizler de seyredebilirsiniz. Hayranları tarafından sevilen, hep önde giden oyuncumuzdan yeni görüntüler sizler için geliyor. Güzel arkadaşlar, videomu izlerken kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkürler. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.